Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi kurası belli oldu. Korkuyor musun? Normal. Onlardan herkes korkar. İlk kez kapışacağız. Daha önce benzerlerine ne yaptıysan aynısını yapacaksın. Haddini aşıp onlara kafa tutacaksın. Onları sana hep benzetmişimdir. Tutkulular, duygusallar, hep sadıklar. Daha önce hep dişe diş mücadele edebildik. Ama bu kez daha güçlü gelecekler. Peki sen onları şaşırtabilecek misin? Onların evinde güzel anıların var. Onlara karşı da ikonik anların var. İyi bir askerlerini de ellerinden aldın. Sevdiğin bir yerde yeni bir kapışma. İntikam soğuk yenir derler. Ama eline çabuk bir fırsat geçtiyse bunu kullanacaksın. Onların işlerinden bazıları seni yeterince büyük görmüyor. Onun düşüncelerini değiştirmek ister misin? O ülkeyi kendi evinden hiç farklı görmedin. Ama bu seferki çocuklar genç ve aç, saldıracaklar. Daha önce kimi küçümsediysen başına iş aldın. Geçmişinden ders aldığını herkese göster. Artık büyüklüğün bazı sınırları aştı. İşte seni tatmin edecek bir arena. Tarihinden gücünü al, tutkularından beslen, akılla oyna.